Libero arayan Beşiktaş ve Fenerbahçe, Leicester City'den Wilfred Ndidi'yi listeye ekledi. yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusunun on bu yaz döneminde takımdan ayrılması bekleniyor. Nijeryalı futbolcu, Türk ekipleriyle görüştü. Şu anda da seçeneklerini değerlendiriyor. Yakın zamanda kararını verecek. Rakamlar gayet iyi işte Wilfred Ndidi'nin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Premier Lig'deki diğer defansif orta saha oyuncularına göre rakamları ve sıralaması, ortalama beş elli altı araya girme, birinci. üç nokta elli altı pas arası, birinci. iki uzaklaştırma, birinci. bire birde iki nokta otuz bir kazanılan hava topu, birinci. beş nokta yetmiş beş yerde kazanılan bire bir defansif mücadele, ikinci. yirmi on yedi yılından beri sıfır nokta beş şut engelleme, üçüncü. bir nokta kırk dört rakip dripling karşı tupe kazanma, dördüncü. Komparisonator Türkçe'nin verilerine göre, tecrübeli oyuncunun rakamları gayet iyi duruyor. iki bin on yedi senesinde Genk kulübünden on yedi nokta altı milyon euro karşılığında transfer edilen Nijeryalı futbolcu, bu tarihten beri Leicester City forması giyiyor.